Cebine sigara. <laughs> Niye bu sik gibi kaydı atmışlar?
Klip alabilen yok çünkü.
Oğlum o kadar amına koymuş telefonu bir sağa bir sol bir tamam dur ya çekeceksin ya dur ya. Dur hocam ya. Kaçmıyor kadın orada 20 saat yayında tamam ya. 2 dakika bir anımız hatıramız olacak amına koyayım. Eli götüne kaçmış ya bir sağa yapmış bir sola yapmış. Allah Allah. İstiyor ki bunun klibini de alayım. Bir yandan da sahneyi kaçırmayayım istiyor. Onu da çok anlıyorum. Bu ne? Ulan ne kadar düşüncelim ya. Bu ne? Oğlum sen gerizekalı mısın? Oğlum bu ne ya? Oğlum az önce... Gelsene bir kele gelsene. <laughs> Oğlum sen sapık mısın? Şimdi yaşa. Bak bu arkadaki de bugün yaşandı. Bu klip de bugün yaşandı ya. Şu an bunların ikisini attım. Böyle devam ederse ben şu an kaç dakikadır yayındayım? 44 dakikalık yayınımızı sonsuzluğa kadar götüreceksin yani böyle devam ederse. Hasta bir mizahşör ya. Olur mu dermiş.
Hepsinin de bu ne diye de kaçıyor.
<laughs> Çağrı. Allah.
Mert, Mert, Mert.
AMOURANTH Hype dinliyor.
Efendim Karaman.
Son klibe tıklarım. Bu da benim artık klibe tıklama.
Klip alabilen yok çünkü.
Oğlum o kadar amına koymuş.
Lan biz izledik zaten amına.
Tamam Çağrı abi, ben senin sıkıntıyı çözüyorum o zaman.
Tamam yok yok ben sıkıntı istemiyorum abi. Çözüm de istemiyorum. Ben Nesrin Reich.
Çözmeyeyim mi?
Aa Nesrin silmiş.
Ya silmedim hiçbir şey silmedim.
Nesrin niye siliyorsun ya?
Vallahi Twitch'e girmedim bile.
Niye siliyorsun Nesrin ya?
Twitch'e girmedim bile. Nesrin yine Rage.
<laughs> Ya bu aralar yapamam.
Bombala. Nesrin.
Twitch Tracker'dan bulsanız o klibi.
Tıklayamıyorum. Ananı sikeyim.
Çağrı bilerek komplo kırmışlar.
Ya orada yatıp kalkıyor Mert.
Komplo kırmışlar.
13 saat oynamıştın.
Bu ne? Ulan ne kadar düşünceli. Ya bu yeni mim mi? Ya kanka bunlar Nuri bunun önüne geçelim. <laughs> Garip garip kanalımızın gigabyte'ını doldurdular böyle klip ala. Almayın lan! Ananızın boşuna megabyte yedirtiyorsunuz. Ondan sonra Sisil Hanım gelecek diyecek ki efendim Çağrı'cığım senin kanalında sürekli böyle boş boş klipler alınıyor. Twitch'in database'ini bunlarla doldurmayalım lütfen diyecek. Ben tabii ki Sisil Hanım ne demek diyeceğim ya.
Tamam klip atmayın abi chat'e artık lütfen. Sıranama dis değil Onurcan lütfen gözünün yağını yerim senin bak sakın o toplara girme. Ne düşünüyorsunuz? Evet. Ha ya şunu göndereceksin ya.
Ama ben de bunu sana süreli linkini atacaktım.
Kaç?
2.45.
2 5.
Of.
Kızım AMOURANTH şu dudaklarına birazcık lips lock, lips lock, lips neydi lan ya?
Lipstick.
Lipstick.
Ha lipstick ya.
Lipstick.
Lipstick değil kanka.
Mami iyi söyler.
Lipstick Lipstick ya.
abi.
Az bir şey. Nasıl?
Number one.
<laughs> Nasıl yani? Aşağıdakini açsana.
Hasan sen 2.45'e kadar izleyebildin mi?
This is kind of funky.
İzledim ki veriyorum.
Ne diyor? Bir dakika Mert şunu bir dinle amına koyayım da çevir amına koyayım ya.
Tabii efendim.
Bir dakika.
Lipstick, dudak şeyi.
Ablacım kadın bir şey söyledi orada. Kadın ablacım bir şey söyledi orada. Niye bunu çevirmiyorsun?
This is kinda funky diyor. Yani kulağa hoş geliyor gibi. Funky biraz diyor. Kötü bir şey değil yani.
Müzik türü değil mi?
Funky müzik türü. Biz burada amına koyayım dans mı yapıyoruz Yağmur? Ne bu? Müzik mi bu?
Hayır Mert
Funky müzik türü değil ki. Bu müzik mi amına koyayım? Bunu mu diyorsun?
Yağmur çok iyi biliyorsan sen çevir.
Allah Allah.
Ben yalan söyledim zaten.
Yok Yağmur Yağmur work and travel yaptı ya Yağmur.
Ben bilmiyorum.
Onun da biraz söz hakkı olsun ya. Lütfen. Lütfen Yağmur da İngilizce dendiği zaman, Amerika dendiği zaman bir kelime etsin yani. Çünkü work and travel yaptı.
İstanbul'da yabancılar da vardı ya Çağrı. Yabancılar Nesrin'e Yağmur'a bir soru sordu.
Ortağım şu memeler
Yağmur döndü, bana bakıyor Yağmur.
Ya ortağım.
<laughs>
Ya niye?
Ya abi ne güzel.
Abi.
Ya niye kaldırttın abi ya?
Oğlum salak mısınız ya? Bir dakika sırayla.
Kilitlendim dinleyemiyorum amına koyayım ne konuşuyorsunuz.
Ortağım şimdi daha sakin ol.
Abdest. Git abdest.
Tövbe yarabbim yarısı ya. Bu kadar mı hassasız ya?
Yuh
Yuh be adam harbiden be.
Kilitlendim ya.
Ben meme olduğunu yeni gördüm.
Evet Mert sen bir şey anladın. Yağmur'la Nesrin'e yabancılar bir soru sordu.
Yok Yağmur'a sordu. Yağmur döndü bana bakıyor. Ne dediğini bile anlamadı.
Anlamadım.
Kalkmış burada benim çevirime laf ediyor.
Sen ne yiyorsun ya?
Sen şu an yarım kilo balgam yuttuğunun farkında mısın? <laughs>
Yok ben yemek yiyorum yemek.
Sen de burnunu çekerken o kadar geleceğini tahmin etmemiştin değil mi? <laughs>
İğrenç pislik ya.
Iy. Tövbe estağfurullah.
Var mı bir tane boş bir terlik?
Ne alaka?
Yağmur bir şey söyleyeceğim.
Tükürmüşlerdi ya.
Hı, efendim.
Cevap veremedin mi sen yabancılara?
Ya Çağrı öyle bir İngilizce konuşuyorlar ki.
Ne?
Hiçbir şey
Her cevap vermek değil.
O piçler de burada biliyorlar bizim İngilizceyi az bildiğimizi. Şova döküyorlar, ben farkındayım.
Bir tane kız video çekti benimle. TikTok'a attı. 1 milyon 1.4 milyon takipçili bir kızmış.
Atsana TikTok'a bakalım.
Etiketlemedi.
At bakalım.
Etiketlemedi ki.
At bakalım TikTok. Ya olsun etiketlemesin. Biz görmeyelim mi seni etiketlemedi. Protesto mu edelim yani bu noktada?
TikTok hesabını bilmiyorum.
Kızın hesabını öğrenmedin mi?
Ya?
Biliyorsun ya.
What's your name deseydin ya kıza. Söyleseydin TikTok hesabını.
Mami'den yine ibretlik tespit.
Soru bu kadar ya. What's your name diyeceksin amına koyayım. Bu soruyu da soramıyorsan zaten etiketle. Sen
Geri döndüğün için çok mutluyum. Şunun farkına vardım ki hayatımdaki tek önemli şey sensin. Gelen mesajda diyor ki hani o diğer bütün kadınların hepsinin ayağını ve bellerini yağ ile ovalamak istiyordum.
<laughs> Globalde de durum aynı o zaman buradakiyle.
Gaza geldi, nasıl da çeviriyor hemen.
Hasan abi Joe Hype dramasını eleştiriyor. <laughs> Tıklattı piç. <laughs> Meme alert.
Another troll song?
Ne dedi?
Troll song diyor. Başka bir troll şarkı mı diyor.
Troll şarkı, evet troll şarkı. Senin memeler lens mi?
I like troll songs.
Şarkıyı beğendim.
İbo aynayı kapatmış bak şarkı.
It's like yes, no, yes, no, yes, no.
öyle
Evet bir evet bir hayır diyormuş. Troll şarkılar güzel oluyor.
Güldü ortam sana.
Let's see who subbed though. Thank you, Arita, for the sub. Orkin sub, Movie sub. Thank you guys. Black Boy gifted. Thank you. Socantis sub. Click Lock sub. Big Bomber Brand, thank you for 5 months. Will Rap subbed. Thank you guys.
Kaç yaşında bu kız?
Milf'tir.
35.
Abartma oğlum ya.
26.
1.62 santimetre.
28'miş.
28.
Google'da öyle yazıyor.
Adım adım globale.
Get my little ball.
Allah Allah.
Ya belli bir noktada bir hakaret var yalnız. Şu troll şarkı diye sormasının sebebi şu.
Nasıl?
Yanlış anlamadıysam Türk şarkılarıyla direkt dansı yapacaktı ve troll olarak birisi bu şarkıyı atmış ve kadın da bu şarkıyla direkt dansı yapamadı. Senin şarkın bunu vaat etmiyor demek ki Çağrı.
Ben bu şarkıyı insanlar direkt dansı yapıp böyle şov yapsınlar da yapmadım ki zaten.
Yani senin şarkında ben direkt dansı bile yapmam dedi aslında.
Zaten öyle bir şey isteyerek yapsam şarkı yapmazdım ki direkt dansı yapanımız olsaydı o dönemlerde.
Dipnotta.
Bu şarkı direkt dansı şarkısı değil yani. He, var bende direkt dansına uygun şarkılar da var. Ben yaparım abi. Neyse. Öyle bir durumda zaten kendisi şarkıyı